Merhaba arkadaşlar. Öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Daha önce çektiğim amatörce videolardan sonra böyle bir şey yapmaya karar verdim. Şimdi bildiğiniz gibi bir çiftlik hayatımız var. Buraya nasıl geldik? Hangi yollardan geçtik? Çok kişiden de duyuyorum. İşte hayalimdeki işi yapıyorsun. Tebrik ediyorum. Çok çalışıyorsun vesaire. Sizlerden bunları duymak gerçekten çok güzel. Şimdi ben size bu şekilde kısa kısa videolar çekeceğim. Haftalık olarak paylaşacağım. Hangi yollardan geçtik, neler yaptık, nasıl geldik. Satış işini nasıl yapıyoruz? Bunların ufak ufak tiyolarını vereceğim size. Siz de etrafınızdan araştırabilirsiniz yapmak istediğiniz şeyleri. Şimdi burası bir çiftlik alanı. Size şöyle bir göstereyim öncelikle. Arkamda kazları görüyorsunuz. Mandalarımı görüyorsunuz. Beni zaten senelerdir tanıyan kişiler Facebook'tan biliyorlar. Facebook ve Instagram üzerinden satış yapıyorum zaten ben. 2015'te bu işe başladım. Bu işe başlamamdaki ilk, nasıl söyleyeyim, ilk olay şey oldu. Yumurta satma oldu. Ondan sonra bir acuka maceramız oldu. Kahvaltılık sos maceramız oldu. Hala yapıyorum onu. Ama ilk başlamam yumurta ve acukadır. Daha sonra listeyi genişlettik yavaş yavaş, neler yapabiliriz, neler edebiliriz. Annemin elinin ayarı yok. Bu çok önemliydi. Tabii kendimiz için yaptığımız çok şeyi fazlasını mecbur satmak zorunda kaldık ziyan olmaması için. Etrafa baktık, talep var, istek var. Doğal ürün arayışı çok fazla vardı. Biz de elimizden geldiğince yapmaya çalıştık. 2015'te başladığımız işe bu sene 2020'nin sonuna geldik artık. Halen devam ediyoruz. Demek ki sevilmiş ürünlerimiz. Biz de kendimizi sevdirmişiz. Yapabiliyoruz demek ki. Bu yüzden öncelikle bizi devamlı olarak tercih eden tüm dostlarımıza çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Şimdi bu işin aslında ben su ürünleri mühendisiyim. Şöyle başlayayım size. Ben su ürünleri mühendisiyim. 2008 Ege mezunuyum. Mezun olduktan sonra askere gittik geldik. Daha sonra hayvancılık yapıyordu zaten aile. Büyükbaş hayvancılık yapıyorduk. Hayvancılığa devam ettik bir süre. 2009 ve 2010'un Nisan ayında babamı kaybettik. Babamı kaybettikten sonra annemle baş başa kaldık. Ne yapabiliriz, ne edebiliriz, devam mı edeceğiz? Tamam mı, devam mı, nasıl yapalım? Bir süre daha devam etmeye karar verdik. 3 sene daha devam ettik. Ama ancak işte bakıcı sıkıntısı, hayvan bakıcılarında yani çok büyük sıkıntıdır bu. Yapanlar bilirler bakıcı sıkıntısı. Bakıcı sıkıntısı ve kar bırakmama işi Bizi hayvancılık sektöründen, yani en azından büyükbaş hayvancılık sektörünü ve büyük çapta yapmaktan men etti. Biz de bıraktık. Yapacak başka bir şeyler bulmamız gerekiyordu. Daha sonra belediyelere başvurdum. İş başvurularım oldu. Onlar da olmadı tabii ki. Neden olmadığını hepiniz çok iyi biliyorsunuz. Daha sonra biz yavaş yavaş başladık. Bir ablam vardı, sevdiğim bir ablam. Onun sayesinde işte o biraz talep etti. Doğal ürün seviyordu. Doğal ve organik ürün aşığıydı. O benden talep etti. Baktım etrafındaki arkadaşlarına da söylemiş. Onlar da talep etmeye başladı. Dedim bu şekilde bir şey yapsak nasıl olur acaba? Nasıl gider? Ben de bir Facebook sayfası açtım. İlk Facebook sayfamı 2015 senesinde açtım tabii. O zaman bir iki şikayet falan oldu galiba. Satış yapılması falan yasakmış. Ondan dolayı kapandı. Daha sonra tekrardan açtım. Tekrardan herkese eklemeye başladım. Daha sonra kendi kendine devam etti. 2016'dan beri kullanıyorum şu anki Facebook sayfamı. O zamandan beri devam etti satışlarımız. Haftalık olarak satıyordum o zamanlar ilk başlarda. Pazartesi günleri gidiyordum sadece. Kalan günler burada çiftlikteki işleri falan yapıyorduk. Daha sonra baktım talep artmaya başladı. Perşembeleri de gitmeye başladık. İnsanlar hafta sonuna hazırlık yapmaya başladı. Pazartesiden pazartesiye yetmemeye başladı. Son 3 yıldır da perşembe günleri de gidiyorum. Ürün listemiz zaten genişledi. Portföyümüz genişledi. İnsanlar bizi tanıdı. İl dışından isteyenler çoğaldı. Elimizden geldiğince herkese yardımcı olmaya çalışıyoruz. Ben bu işi yapmak istiyorum diyenler oluyor. Destek olmaya çalışıyoruz. Bildiklerimizi aktarmaya çalışıyoruz elimizden geldiğince. Devamlı aynı sorular sorulunca bu sefer bu şekilde bir şey yapmaya karar verdim. Bunları YouTube'da deneyimlerimizi, tecrübelerimizi anlatacağız, paylaşacağız. YouTube'da yayınlayacağız kısmetse. Bu şekilde devam edecek haftalık olarak videolarım. Siz de abone ol butonuna <laughs> tuşlarsanız çok sevinirim. En azından takipçilerimizi biliriz. Ne kadar takipçimiz var, ona göre devam ederiz. Ondan sonra biz bu işe başladık. Etrafımızda tabii bize kopyalamaya çalışan arkadaşlarımız da oldu. Sağ olsunlar, kopyalasınlar, devam etsinler. Herkes kazandığını yiyor. Yani nasıl diyeyim? Kimse kimsenin rızkını yemiyor. Böyle bir güzelliği var bu dünyanın. Herkes hak ettiğini kazansın, yesin. Sıkıntı yok. Biz de kendi yolumuza devam edeceğiz. Bildiklerimizi aktarmaya devam edeceğiz. Kısmetse bir atılım sürecindeyim şu an. Onu da yaptıktan sonra daha güzel yerlere geleceğiz. Arkadaşlar şimdilik benden bu kadar. Bir sonraki video için beni takip almayı unutmayın. Sizi seviyorum. Kendinize çok dikkat edin. Hoşça kalın.